Merhaba minik kaşifler. Hiç hayal ettiniz mi acaba? Evinizdeki en sıradan eşyaların bile aslında ne kadar özel olabileceğini. Mesela şu rengarenk çoraplarınız. İşte onlardan biri Tekir. Ama o diğer çoraplar gibi değil. Tekir kaybolmayı çok seviyor. Acaba bugün nereye gitmiş olabilir? Ne? Tekir kocaman bir gökkuşağı görüyor. Sizce o gökkuşağının ucunda ne olabilir? Altın dolu bir sandık mı? Yoksa rengarenk şekerlemelerle dolu bir dünya mı? Tekir kararını verdi. Gökkuşağının peşinden gidecek. Ama bu yolculuk birazcık tehlikeli olabilir. Sizce de öyle değil mi? İşte neşeli bir sürpriz. Gökkuşağının ucunda Tekir'i bekleyen kimler var dersiniz? Tıpkı onun gibi kaybolmayı seven bir sürü sevimli çorap arkadaşı. Belki de kaybolmak o kadar da kötü bir şey değildir. Ne dersiniz? Özellikle de sonunda böyle yeni arkadaşlar edinmek varsa. Şimdi siz söyleyin bakalım. Sizin evinizde de böyle maceralara atılmayı bekleyen gizemli eşyalar var mı?